Her şeye tahammül edebilirim ama çocuğumuzun başkasının olduğunu söylemene tahammül edemem.
Düşündüm de Pari'nin haklı olduğunu, Rakesh'in iftira attığını kanıtlamak için D N A testi yaptırmaktan başka çaresi yok.
Ne istersen söyle ama bu D N A testinden yana değilim ben.
Hayır, Neeti haklı. Eğer Rakesh'in ağzını sonsuza kadar kapatacaksak o zaman bu test gerekli.
Çocuğun senden ve Sancu'dan olduğunu biliyorsun, öyleyse neden bu D N A testi saçmalığını karıştırıyorsun?
Bu dünyada herkesin satın alınabileceğini söyleyen sen değil miydin?
İşte geliyorlar. Ne oldu oğlum? Doktor ne dedi?
Raporu ne zaman alacağız?
Genellikle raporun gelmesi uzun zaman alır ama bizim durumumuzda rapor akşama elimizde olacak.
Az önce yaptırdığımız D N A raporlarında herhangi bir değişiklik yapılabilir mi diye soracaktım. Bunun için yüklü miktarda para alacaksınız.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.